Cumhurbaşkanı Erdoğan, İspanya'da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la görüştü. İki lider ikili ilişkileri ve bölgesel gelişmeleri ele aldı. Erdoğan görüşmede Rusya-Ukrayna savaşında denge politikası izlediklerini söyledi. Amerikan Başkanı Biden'dansa Erdoğan'a İsveç ve Finlandiya teşekkürü geldi.
Merakla beklenen görüşme işte bu tokalaşmayla başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden sekiz aylık bir aradan sonra yüz yüze görüştü. Kritik buluşmaya bu kez İspanya'nın başkenti Madrid ev sahipliği yaptı.
Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum.
Yaklaşık bir saat süren görüşmede Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ve MİT Başkanı Hakan Fidan da yer aldı. Gündemde Rusya-Ukrayna savaşıyla tahıl krizi vardı. Erdoğan, denge politikasıyla sorunu çözme gayreti içinde olduklarını söyledi.
Bu denge politikalarıyla netice alalım ve bir an önce de hububat konusunda şu anda bunun yokluğunu çeken ülkelere açılan koridor üzerinden imkan sağlıyor.
Tahılı Ukrayna'dan çıkarmak için yaptığınız tüm çalışmalar için teşekkür etmek istiyorum. Harika bir iş yapıyorsunuz. Bu büyük ölçüde sizin sayenizde oldu.
A B D Başkanı'nın mesajları bununla sınırlı kalmadı. Türkiye'ye yönelik bir diğer teşekkür ifadesini ise İsveç ve Finlandiya ile imzalanan mutabakat için kullandı. Liderler görüşmede Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerini de değerlendirdi. İkili ticaret hacminin artırılması için karşılıklı atılacak adımlar müzakere edildi.
Ve bu zirvede yarın da.
Görüşmenin ardından Beyaz Saray'dan açıklama yapıldı. Açıklamada liderlerin görüşmede Ege ve Suriye'de istikrarı korumanın öneminden bahsettikleri belirtildi. İki ülke arasında devam eden yakın istişarenin önemi üzerinde anlaştıkları ifade edildi.